Sevinin küçükler, övünün büyükler, 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler, 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler, 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
He?
Sevinin küçükler, övünün büyükler, 23 Nisan kutlu olsun.
Olsun.
Çok büyük bayram bu bayram.
Efendim herkese günaydın, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bir millet düşünün, kurtuluş mücadelesini henüz tamamlamış, ayağa yeni kalkmış ve ilk iş en kıymetli gününü çocuklara emanet etmiş. Çünkü Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk biliyordu. Bir ulusun kaderi en çok çocukların gözlerinde yazılır. Bu yüzden 23 Nisan sadece bir bayram değil, bir mirastır. 23 Nisan ulusun egemenliğini geleceğe taşıyan minik kalplere duyulan sonsuz güvenin adıdır. Bugün dört bir yanda neşeyle okunan şiirlerde, dalgalanan bayraklarda o büyük inancı görüyoruz. Ve çocuklar güldükçe bu topraklara umut yağıyor. Onlar bayramlarıyla büyüsünler, sevgileriyle dünyayı güzelleştirsinler. Tüm çocuklar ve içindeki çocuğu daima yaşatanlar için ne büyük gün. Bu büyük bayramı bizlere armağan eden Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e sonsuz minnetle. İyi ki 23 Nisan, iyi ki Cumhuriyet, iyi ki çocuklar.
Sevinin küçükler, övünün büyükler, 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. 23
Kadriye, bana anlattığını anlatmak ister misin? He? Şimdi herkesin 23 Nisan anısı vardır. Benimkiler çok sıkıcı. Her 23 Nisan'da tahmin ediyorsunuz ki programı ben sunacağım, şiiri ben okuyacağım, konuşmayı ben yapacağım, koro varsa orada olacağım gibi benim hayatımı tahmin edebiliyorsunuz. Nerede bir şey en baş ben. O yüzden benimkiler sıkıcı yani. Öyle benimkileri öyle tahmin edin. Kadriye çok tatlı bir şey anlattı.
Müge Hanım, Hasanpaşa İlkokulu'nda ilköğretim 2. sınıf öğrencisiyim. Ve müdür yardımcısının odasında büyük bir heyecan var. Çünkü 23 Nisan kutlamaları çok şenlikli geçecek ve şiir okuyan öğrenciler olacak. Ben de ilk kez böyle bir seçmeye katılıyorum. Bir dörtlük okutmuşlardı. Kim seçildi? Kadriye seçildi. Eve çok neşeyle gittim o gün ve annemle paylaştıktan sonra babam akşam işten geldi. Annem büyük bir gururla babası bak Kadriye'nin bugün başına ne geldi biliyor musun? Şiir seçmelerinde birinci oldu, şiir okuyacak dedi. Babam tabii annemden daha fazla bir gururla, ey benim aslan kızım gel bakalım buraya otur. Ve kendi ilkokul döneminde <laughs> 23 Nisan'da okuduğu şiiri hiç teklemeden okumaya başladı ve ben hayran kaldım yani o çocuk aklımla. Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan, millet meclisimize Atatürk oldu başkan dedi. Bir babayı böyle görüyorsunuz, onun da sesi gürdür, ondan aldığım söylenir ses tonumu da. Ben tabii ki çok hayran oldum. Tabii ki çalışmalar yapıldı, ben dört dörtlük ezberledim, çok hazırım. Gün geldi, kurdeleler iki yandan bağlandı, kadife kırmızı ceket giyildi ve kürsüye çıkılacak ilk defa okulun bahçesinde. Boyumuz yetmiyor, yine ufak tefektim ve ilkokul 2. sınıf öğrencisiyim tahmin edersiniz. Sıranın üstüne bastırdılar beni, kürsüye öyle yetişebildim. Bu mikrofonla tanışmam da o güne dayanıyor aslında Müge Hanım'la da.
Sonra hiç bırakmadı o günden sonra, evet.
Evet, <laughs> mikrofonla tanıştığım gün aslında tam bir travma.
<laughs>
Sabah da kulisimizde hazırlığımızı yaparken Müge Hanım'la özelde bunu paylaştık, öyle konusu açıldı. Gün geldi, sıraya basıldı, şiir okuyacak Kadriye. Yine böyle bir siyah mikrofon elinde başladı bir şiir okumaya. Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan, millet meclisimize Atatürk oldu başkan dedi. Bu kendi şiiri değildi. Babası okurken ezberlediği şiirdi. Şiirin sonrasını ezberleyemediğim için böyle kalıverdim. Ay yanlış şiiri okudum dedim. Bunu da mikrofona söyledim ve insanlar çok eğlendi tabii ki. Herkes çok gülüştü. Değişik bir eğlence oldu onlar için ama benim için bir travma oldu. Mikrofonla tanıştım o gün. Çok korkarak tutmuştum mikrofonu.
Ama sonra okumuşsundur sen kendi şiirini.
Sonra müdür yardımcısı hemen yanda beni rahatlatır bir edayla müdür muavinimiz İlimdar Şentürk, sevgiler olsun ona da buradan.
Boş ver kızım, doğru şiire başla, hadi oku oku bir şey olmaz dedi. <laughs> Beni yüreklendirdi biraz, böyle kalbim buruldu, okudum o şiiri ama hiç de keyfine o gün için varamamıştım. O gün tuttum mikrofonu. Yıllar sonra Müge Anlı'da daha kuvvetli tutuyoruz bu mikrofonu.
Ay canım benim. Canım benim. Kuşlar sürüleriyle uçar. Bizim ekip arkadaşlarımız böyle yani. Hepsini çıkarsak hepsinin böyle anıları var. Şimdi kim bilir bu sabah değil mi? Hangi çocuklar işte o Kadriye'nin ilkokul 2. sınıftaki heyecanı gibi şiirlerini okudular. Marşlarını söylediler. Ne mutlu bizlere böyle evlatlarımız var. Ne mutlu bizlere böyle bir bayram hediye eden, hem bayram hediye eden hem bizlere hem de dünya çocuklarına bayram hediye eden bir önderimiz var. O da nurlar içinde yatsın. O ve silah arkadaşları iyi ki varlar. İşte atamın çocuklara kıymet, nasıl çocuklara kıymet verdiğinin ve verilmesi gerektiğinin de en büyük göstergesi aslında. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.